Karşınızdayım. Uzun bir süredir video atmıyordum. Çünkü airdrop uygulamaları artık saçmalamaya başlamıştı. Fakat yeni bir uygulama keşfettim ve bu uygulamayla ödeme alan arkadaşlarımız var çevremizde. Çok da keyifli bir oyun. O yüzden Telegram oyunu yine bahsetmek istedim. Arkadaşlar iki şeye ihtiyacımız var. Bir tanesi Telegram, diğeri ise Paribu Self adı verilen şu cüzdanın indirilmesi. Önce cüzdanla ilgili başlayalım. Play Store'a girdiğiniz zaman arama bölümüne Paribu Self yazdığınızda karşınıza zaten Paribu Self. Evet, daha önce ben yüklediğim için şu görmüş olduğunuz uygulama. Hatta güncellemesi gelmiş. Ben de bu sayede güncelleme yapayım. Uygulamayı yüklediğinizde arkadaşlar diğer soğuk cüzdanlar gibi bu uygulamanın size verdiği 12 haneli kodunu, hatırlatıcısını vesairesini bir yere not etmeyi unutmayın. Şimdi bu uygulama yüklenirken arka planda biz Telegram'la ilgili bölüme geçelim. Evet. Ben linkini zaten yorumlar kısmına sabitleyeceğim. Uygulamaya giriş yaptığınızda arkadaşlar kendinizi bir kulüp başkanı gibi düşünün. Bir kulüp başkanı gibi oyuna başlıyorsunuz. Oyun içerisinde her gün bir maç oluyor. Bu maç üzerinden kazandığınızda, kaybettiğinizde normal futbol takımı gibi ligde yükselmeler oluyor. Hamster Kombat vesaire oyunlarda hatırlayacağınız gibi çevrim dışı gelirleri var. Burada oyundaki kazancı topla diyoruz. Dediğim gibi burada futbolcularınızı geliştirebiliyorsunuz. Futbolcularınızın üzerinden bu şekilde para kazanabiliyorsunuz. Diğer oyunlarda böyle tıklamayla kazanılan oyunları, coinleri burada bu şekilde yana sağa sola sürükleyerek kazanabiliyorsunuz. Şurada mesaj bölümüne gördüğünüz gibi üzeri yanıyor. Gördüğünüz gibi yapmış olduğunuz işlemlerle ilgili size ödüller vesairesi veriyor. Buradan bütün ödülleri topla diyorum. Mesajları da okuyalım. Evet, buradan size bilgi veriyor. Şimdi bu oyun içerisinde birkaç tane kazanç yöntemi var. Bir tanesi şu. Oyun içerisindeki coin miktarınız, diğeri toplam kazancınız, yani saatlik kazancınız. Diğeri ise arkadaşlar burada sizin kulüp içerisindeki oyuncularınızın şöyle güçleri var. Bunu mesela ben burada görmüş olduğunuz enerji, 1 enerji ve 6040 da 6400 altın oyun içi para gidecek şekilde buradan idman yaptırarak bunu geliştirebiliyorum. Geliştirince buradaki becerileri artıyor ve gördüğünüz gibi bu arttı. Bu şekilde de kalecinizi veya diğer oyuncuları yükseltebiliyorsunuz. Lig bölümüne tıkladığınızda arkadaşlar ben takım ismini Nanda Parbat koydum. Birinci sıradayım. Maç sonuçlarını görebiliyorsunuz. Fikstürü görebiliyorsunuz. Mesela bugün 1 saat 23 dakika sonra maç var. Maç hazırlığına tıklayıp isterseniz buradan bahis de yapabiliyorsunuz. Kendinize veya karşı takıma oranlar da burada yazıyor.
Yönet kısmına geldiğinizde arkadaşlar Hamster Kombat'ta hatırlayacağınız gibi burada geliştirme yaptıkça saatlik kazancınız artıyor. Alttakileri de böyle geliştirebilirsiniz. Bu önemli bir şey airdrop sırasında. Takım zaten bu görmüş olduğunuz ekran. Buradan 5 dakika süreyle kazancınızı arttırabiliyorsunuz. 2 katı yaptırabiliyorsunuz. Burada da 15 dakika boyunca şu saatlik kazancınızı 2 katı seviyeye çıkarabiliyorsunuz. Şurada bir bölüm var arkadaşlar. Şu enerjinin yanındaki checklist. Buna tıkladığınızda topluluk, sosyal medya görevleri, arkadaş davetleri ve aynı zamanda şurada gelirler var. Burası çok önemli. Bu günlük giriş yaptığınız zaman arkadaşlar günlük girişinizi topladığınızda buraya geliyor. Buradaki hepsini topla dediğinizde taktik puanınıza geliyor. Taktik puan da airdrop sırasında çok önemli olacak bir detay. Bunu atlamayın lütfen. Ton cüzdanınızı falan bağlamanızı isteyen görevler var. Şu ana sayfaya geri geldiğinizde burada görevler çıkıyor. Şuna tıkladığınızda bu görevlerden cüzdanınızı vesairesini de bağlamayı mutlaka yapın. Sonrasında etkinlikler sayfasına geldiğinizde arkadaşlar buradan Paribu cüzdanınızı indiriyorsunuz. İndirdikten sonrasında ise buradan cüzdanı bağlıyorsunuz. Cüzdanı bağladığınız zaman burada doğrulama işlemi yapıyor. Onay süresi 48 saat diyor ama 1-2 saat içerisinde onaylıyor. Onayladıktan sonrasında ödüller bölümünde saatlik gelir, taktik puan, arkadaşlar, lig performansı gibi detaylar baz alınarak size sezonluk olarak dolar bazı üzerinden USD Tether olarak ödemesini yapıyor. Alan arkadaşlarım mevcut. Dediğim gibi ben daha almadım. Oyun çok keyifli. O yüzden ben oynuyorum. Tavsiye ederim. Herhangi bir yatırım da olmadığı için zaten bir tehlikesi de söz konusu değil. Anlatacaklarım arkadaşlar şu an için bu kadar. Oyun dediğim gibi keyifli. Eğer oyuna katılmak isterseniz ben yorumlar kısmına zaten linki sabitleyeceğim. Link üzerinden de katılırsanız daha da sevinirim. Bu ve bunun gibi videoların devamı için abone olup beğeni, yorum ve takip istemlerini yapmayı unutmayın. Aklınıza takılan bir durum olursa yorumlarda buluşalım. Diğer videolarda görüşmek üzere.